Dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Ee, biraz bazı şeyleri paylaştıktan sonra yarın için iki tane maç seçtik. Onları sizlere paylaşacağız dostlar. Yani sonuç olarak güzel geçti bizim için milli ara. Güzel sonuçlar aldık. Son verdiğimiz kombin gelmedi. O gün zaten canlı girme şansımız olmadı. Teknik sıkıntılarımız vardı. Ama düzeldi. Ya zaten bundan sonra dostlar daha ayrıntılı analizleri paylaşacağız sizlerle. Açıklamalı bir şekilde elimizden geldiği kadarıyla. Siz de bunları daha iyi anlayacaksınız zamanla diye umuyorum. Dostlar şimdi çok uzatmadan sizlere yarın iki tane maç seçtik. Bunları sizlere iletmek istiyorum. Ondan sonrasında da tekrar konuşacaklarımızı konuşuruz zaten. Hemen bakalım dostlar. Monaco Lille maçı var Cuma günü ve Borussia Dortmund Pauli maçı var. Dostlar şimdi bakıyoruz Monaco maçına. Monaco ve Lille kendi aralarında oynadığı son dört maçın üçü iki buçuk alt bitmiş dostlar. Yani biri gollü geçmiş. Onun dışında Monaco'nun son dört maçı iki buçuk üst bitmiş bu sezon için dostlar. Ve diğer maçta gol yemiş neredeyse, açık oynuyorlar. dört maçta gol atıp gol yemişler. Lille ise deplasman maçlarının dördünde biz dört maçı baz aldık. dördünün ikisinde gol bulmuş, ikisinde gol bulamamış. Yani sonuç olarak dostlar güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Lille bazı maçlara güzel kapanabiliyor ve kontraya çıkabiliyorlar. Monaco'nun zaten oyunu belli, açık oynuyorlar. Ben burada Monaco'nun galibiyetini ayrıyetten de karşılıklı gol seçeneğini sizlere sunmak istiyorum. Bize kalırsa dostlar, isteyen dostlarımız Monaco çifte şans garanti etmek isteyen dostlar alabilir. Ee, onun dışında maç sonu bir alabilirler. Bizim buradaki seçeneğimiz karşılıklı gol olacaktır dostlar. Bir şekilde bu maçta karşılıklı golün geleceğine inanıyoruz dostlarım. Yüzdesi yüksektir. Çünkü Monaco'nun bulabileceği bir gol Lille'in açılmasına sebep olacak ataklarda ve onların da gol bulabileceğine inanıyoruz açıkçası dostlarım. Onlar da gol bulacaktır. Karşılıklı gol seçeneği var elimizde yüzdesi yüksek olarak. Maç sonu bir ve çifte şans var, maç sonu bir çiftesine, bilginiz olsun. Dileyen dostlara karşılıklı gol, dileyen dostlara bir çifte veya maç sonu bir alabilir. Bunun dışındaki seçeneklere bulaşmanızı tavsiye etmiyoruz. Bizim buradaki seçeneğimiz ise karşılıklı goldür. İsteyen dostlarım karşılıklı gol maç sonu bir de alabilir tabii ki de. Gelelim Dortmund maçına dostlar. Dortmund zaten bildiğimiz gibi Nuri Şahin'in yönetiminde ev sahipliği yaptığı dört maçta da gol buldular. Gol yemeyi de seviyorlar. Deplasmanda son üç maçında üç gol bulmuş dostlar. Yani son üç maçında da üçünde de gol bulmayı başarmışlar. Pauli takımından bahsediyorum dostlar.
Dortmund da gol atmayı, gol yemeyi seven bir takım. Lakin burada vereceğimiz seçeneklerden bir tanesi karşılıklı goldür. Ama bize yakın olan seçenek maç sonu birdir dostlar. Dortmund son maçını kaybetti. Nuri Şahin'in yönetiminde bu maçı alabileceğine inanıyoruz. Fakat gol yeme e, seçeneği yüksek Dortmund'un. Dileyen dostlara karşılıklı gol maç sonu bir alabilir. Bizim buradaki seçeneğimiz maç sonu bir Dortmund'dur. Lille maçı karşılıklı goldür dostlar. Bilginiz olsun. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca şöyle bir şey var dostlar. Yani milli arada verdiğimiz son kombin gelmedi. Dediğim gibi altını çizmek istiyorum tekrar. Canlıya girme şansımız olmadı ama önümüzdeki fix to fixtür yoğun, güzel maçlar olacak. Biz de bu maçları cımbızlayarak elimizden geldiği kadarıyla kombin ve canlı olarak tekrar kazanmaya ve kazandırmaya devam edeceğiz dostlar. Onun dışında ne paylaşabilirim sizlerle? Bu iki maçın canlısına gireceğiz bu akşam. Pardon, yarın akşam, özür dilerim, dilim sürçtü. Dostlar, bizimle olan kazanır. Uzun vadede gerçekten güzel bir kârdayız. Bir aydır, bir buçuk aydır. Yani güzel ilerliyoruz. Umarım sizler de bizlerle kazanmaya devam edersiniz. Canlı için benimle iletişime girip geçebilirsiniz. Arada dilim sürüşüyor. Kusura bakmayın. İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler dileriz dostlar. Dikkat edin kendinize. Görüşmek dileğiyle.